Can Kep, selamünaleyküm. Nefse, nefsi ıslah etmek, mutmain olmak için ne yapmak gerekir? Sadece ibadet ile mi mümkündür? Mürşit ile mümkündür bu. Bu usta ister. Mürşid ile mümkündür. Başka türlü yanlış yaparsın. Kitaplardan okumayla olmaz. Masivayı kalpten çıkarıp ahiret yurdunu tam manasıyla sevmek nasıl olmalı? Nasıl olmalı deme, tercih orada, orada alternatifler yok. Nasıl olur de. Nasıl olur? Öyle de. Nasıl olmalı? Alternatifli yok. Bunun alternatifi yok. Ya dünya ya ahiret. Evet, bir cemaate dahil olacaksın. Sen de bir cemaate dahil olacaksın. Başka türlü kalbini dünya masivasından alıp ahirete veremezsin kardeşim. Terbiye olmanın bir, bir yolu var, mürşit tanımaktır. Manevi terbiyenin yolu mürşit tanımaktan geçer. Veya ilmi tercih edeceksin, medreseye gireceksin. O da, o da oranın mürşidi. Yani bir ustanın eline teslim olacaksın. Kendi kendine bu işler olmaz. Can Kep, selamünaleyküm efendim. Nefsin ıslahı ibadet ile mi mümkündür? Mutmain olmak için ne yapmak gerekir? Nefsin terbiyesi bir mürşit tanımakla olur. Yani evvela enaniyet denilen egoizmden kurtulman lazım. Birinci şart bu. İlk şart. İlk şart. Kışlaya gitmek için köşeden sağa döneceksin. Sola döndün mü gittin. Sağa döneceksin, kışlayı bulursun derler. Senin de terbiye olman için, manevi terbiye olman için ilk şart yeryüzünde kendinden üstün, hakiki manada üstün bir adam kabul etmektir. Yoksa sen de varsın, Allah da var. Şirk-i hafi içerisindesin. Sen seni adam zannediyorsun. Kendine uluhiyet biçiyorsun. Nefsini çok seviyorsun. Her şeyi nefsine feda ediyorsun. Onun için evvela bir mürşit bulacaksın. Yani bu nefis terbiyesinin ustalarına teslim olacaksın. Usta. Usta, her şeyin bir ustası var.